Dönelim artık.
Gülsüm Hanım dışarı çıktığımızı anlarsa yandık.
Bu bizim kız değil mi bu? Dur.
Bizim kız mı? Emin misin?
Bak kaçıyor. Koş.
Dur kaçma.
Eyvah yine onlar.
Kaçma. Gel buraya.
Gel bin arabayla.
Tamam.
Hadi gazla çabuk.
Vay be nasıl kaçtı bu?
Kaçırmayalım çabuk. Abi bak kız burada kaçıyor işte. Çabuk yakalayalım şunu. Dur kaçma. Dur.
Gel buraya.
Kaçma.
Çabuk ol.
Dur kaçma.
Dur.
Gülsüm Hanım öldürecek bizi.
Kaldır.
Çabuk.
Kaldır hadi.
Yaşasın polis amcalar, polis amca.
Ya kapa oğlum şu radyoyu, telsizi duyamıyoruz ya.
Ya bir saniye abicim, şu loto çekilişini yapsınlar hemen kapatacağım.
Kulağına yapıştır da öyle dinle o zaman. İşimiz gücümüz var burada.
Ben trilyonu koyunca hemen başlarsın ama yalakalığa.
Aman abicim sen önce koy trilyonu, yalakalık kısmı kolay. Hiç merak etme.
Polis amca, polis amca. Ah!
Nereye gitti bu kız?
Bilmiyorum abi.
Gel şu tarafa bakalım.
Tamam.
Polis amca, polis amca.
Üçüncü şanslı numaramız 8.
Biliyordum. Biliyordum, vallahi biliyordum. 8 çıkacağını biliyordum.
Yazmış mısın bari hepsini?
Ulan hiçbirinde yok.
<laughs> Yoksa niye seviniyorsun oğlum?
Her hafta böyle oluyor ya.
Nereye gitti bu kız be?
İşte orada.
Dur!
Koşalım abi.
Bir gün mutlaka bulacağım.
Dur kaçma! Hadi çabuk hadi dur!
Polis amca.
Ne oluyor ya? Baksana şuna. Ne oldu güzelim?
Kötü adamlar beni yakalayacak.
Nerede?
Yakaladık sayılır abi.
Abi birileri geliyor, dikkat et.
Polis, polis! Çabuk, dur! Çocuğa mukayyet ol, ben geliyorum. Koş, dur diyorum.
Abi,
Durun polis! Kaçma!
Koş abi koş. Abi
Hadi!
Merkez burası 58-25. Çocuk kaçıran iki adamı yakalamaya çalışıyoruz.
Acele et abi.
Allah kahretsin. Bunun plakası neydi ya? Allah kahretsin, onu da göremedik be.
Ne oldu?
Elimden kaçırdım herifleri.
Tamam hadi geç.
Adın neydi senin küçük kız?
Damla, Damla Eroğlu.
58-25'ten merkeze.
Dinliyoruz 58-25.
Yanımızda Damla Eroğlu adında 9-10 yaşlarında kayıp küçük bir kız çocuğu var.
7.
Ne?
Ben 7 yaşındayım.
Tamam. Bunlarda bu yaş problemi daha şimdiden başlıyor olmalı. Dediğimiz gibi merkez. Kızın adı Damla Eroğlu. Lütfen hemen kayıp masasına bildirin.
Anlaşıldı 58-25.
Annenin babanın nerede olduğunu biliyor musun Damlacığım?
Hayır.
Hadi o zaman bize nerede oturduğunuzu tarif et. Gidip bakalım annenle baban oradalar mı?
İzmir'e nasıl gidildiğini biliyor musunuz?
İzmir'e mi?
Biz İzmir'de oturuyoruz da.
Ne?
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.